Biliyorsunuz kardeşler, yani bizim şu an yaşadığımız dönemde belki Müslümanların en büyük problemi kavramların içinin boşaltılması e, veyahut da kavramlara İslam'ın istediği anlamlardan farklı anlamlar yüklenmesidir. E şimdi diyeceksiniz kavramların çarptırılması önemli midir? Çok önemlidir. Çünkü insanlar kavramlarla düşünür, kavramlarla yaşarlar. Yani siz hayata bakış açınızı neyle ifade ediyorsunuz? Öğrendiğiniz kavramlarla. Mesela ben size sorsam, desem ki su nasıldır? İçinizden biri diyecek ki su güzeldir. Veya içinizden biri diyecek ki su kötüdür. Farkındaysanız sizin suya hükmetmeniz güzel ve iyi kavramıyla alakalıdır. Yani siz güzel ve iyi kavramını nasıl öğrenmişseniz sizin suya hükmedeceğiniz şey budur. Mesela örnek. Diyelim ki bir evde bir çocuk sürekli çeşme suyu içiyor. Ve siz ona çeşme suyunu verdiğinizde tadı nasıldır dediğinizde çeşme suyu güzeldir diyecek. Yani sürekli çeşme suyu içtiği için çeşme suyunun güzel olduğuna dair bir kanı oluşmuştur onda. Çeşme suyuna güzel kavramıyla hükmedecek. Hiçbir zaman İstanbul'da çeşme suyu içmeyen, sürekli damacana suyu içen mesela bir çocuk, ailesinin içerisinde çeşme suyu kokuyor, çeşme suyunda kireç vardır, çeşme suyu güzel değildir. Yani bu kavramla öğrendiği için çeşme suyu nasıldır dediğinizde aynı İstanbul'da yaşayan aynı adam çeşme suyunun kötü olduğuna hükmedecek ve ondan uzak duracak. Bunun gibi kardeşler, biz hayata bakarken kavramlarla hayata bakıyoruz. Düşüncelerimizi kavramlarla ifade ediyoruz ve meseleleri kavramlarla anlıyoruz. Bir defa kavramların içi boşaltılırsa, kavramlar çarptırılırsa ondan sonrası kesinlikle gelmez. Şimdi bir gün e, bir e, memlekette diyelim e, işte bir kral var. E, bu kral bir de bir tane dev var. Hani bu bir hikaye olarak anlatılıyor. Anlatacağım konunun anlaşılması için söylüyorum. Bir de bir dev var. Tabi normalde kralla dev çok iyi anlaşıyorlar. Aralarında hiçbir problem yok. Fakat belli bir zaman sonra bu dev artık insanlara zulmetmeye başlıyor. Yani birilerini öldürüyor, birilerinin malını alıyor. İnsanlar bunu krala şikayet etmeye geliyorlar. Ee, kral da diyor ki en iyisi ben gideyim. Hani yani bunu yakalayalım. Nasihat ediyoruz anlamıyor, uyarıyoruz anlamıyor. Bunu öldürelim diye evine baskın yapıyorlar. Tabii evine geldiklerinde adam korkudan e, kaçıyor. Karısı da diyor ki kaçma. Karısı akıllı biri, yani hikmete örnek zaten bu. Karısı akıllı biri. Sen diyor gir şu yatağın altına. Üzerini de örtüyle örtüyor, ayaklarını açıkta bırakıyor. Kral geliyor diyor ki o senin hain kocan nerede? Hani bu millete zulmeden, benim ismimle, benim dostluğumla insanlara zulmeden kocan nerede?
Kadın diyor ki Allah için sessiz olun, şu anda çocuğum uyuyor diyor. Allah için sessiz olun, şu anda çocuğum uyuyor diyor. Tabi orada bulunanlar şöyle bir gözlerini çocuğa bakıyorlar, çocuğun ayakları görünüyor. Şimdi akıllarına gelen ilk şey şu. Yani eğer bu çocuğun ayakları bu kadarsa acaba bunun babası ne kadardır? Hani e diye ve o yanılmadan ötürü, yani o büyüklük, küçüklük ve büyüklük, küçüklüğün insan üzerindeki güç olarak etkisi, yani bu kavramları bu şekil bildikleri için e, onlar da korkuyorlar. Yani öldürmeye geldikleri bir adamdan korkarak evden çıkıp tekrardan gidiyorlar, adamı kendi haline bırakıyorlar. Onun için bir şeyi bir defa çarptırdınız mı? Yani ister siz kafanızda çarptırın, ister birileri telkin yoluyla sizin kafanızda çarptırsın, artık sizin onu doğru anlamanız, doğru yaşamanız mümkün değildir. Hikmet kavramı da böyledir. Yani biz hikmet vaciptir diyoruz. Davetçide hikmet bulunması lazım diyoruz. Ama siz hikmeti yanlış biliyorsanız veya hikmeti bir yere hapsetmişseniz sizin hikmetle hareket etmeniz mümkün değildir.